Merhaba değerli yatırımcılar. Ben Osmanlı Yatırım'dan hisse türev uzmanı Nureddin Cengiz. Bugün sizlere kısaca viop piyasası ve vadeli işlemler nedir? Osmanlı Yatırım'da vadeli işlem yapma avantajları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Vadeli işlem sözleşmesi Futures, sözleşmenin taraflarına standartlaştırılmış miktar ve kalitedeki bir malı, kıymeti veya finansal göstergeyi belirlenen ileri bir tarihte bugünden üzerinden anlaşılan fiyattan alma veya satma yükümlülüğü getiren sözleşmedir. Bu tanımlamayı basitleştirecek olursak, bir ürünün bugünkü fiyatı değil, o ürünün ileri bir tarihteki fiyatının faiz artı vade etkisi gibi şimdiden alınıp satılabilmesidir. Bu anlamda ürünün kendisi değil, ileri vadedeki fiyatının bugünden alıp satmamıza imkan veren çift yönlü bir piyasadır. Geleneksel yatırım araçlarının aksine viop'u da içine alan türev araçlar daha düşük başlangıç yatırımı gerektirmektedir. Kaldıracın da etkisiyle yatırılan tutar karşılığında daha yüksek hacimli işlem yapabilmektesiniz. Viop işlemi pozisyonunun karına da zararına da ortak olunan bir sistemdir. Vadeli işlem ve opsiyon piyasasında dayanak varlık olarak pay senetleri, endeks, döviz, kıymetli madenler, elektrik, yabancı endeksler, faiz, devlet iç borçlanma senetleri gibi birçok ürüne yatırım yapabilmektesiniz. Osmanlı Yatırım'da viop işlemlerinin avantajlarından bahsedecek olursak, hacime göre düşen skalalı bir komisyon sistemimiz vardır. Osmanlı Yatırım'da Aktif Trader, OsmanlıTrader, Osmanlı İdeal ve Profesyonel veri ekranlarını ürettiğiniz komisyon karşılığı ücretsiz kullanabilirsiniz. Kendinize en uygun ekranı seçebilirsiniz. Nakit dışında T L, dolar, euro, hisse, hisse senedi fonları, borçlanma araçları fonu, devlet tahvili, hazine bonosu, hazine kira sertifikası gibi ürünleri teminat gösterip yeni pozisyon açabilirsiniz. Uygulama ayarlarından kendi tercihinize göre, günlük uzlaşıya göre ve anlık kar zarar görüntüleyebilirsiniz. Emir ekranlarından dayanak varlığa göre kolayca ilgili vadeli kontratı bulabilirsiniz. Vadeli kontratlarından kar al, zarar durdur özel emirler ile riskinizi kontrol altına alabilirsiniz. Ücretsiz masaüstü ve mobil uygulamalarımız da mevcuttur. Web ve mobil uygulamalarından kolaylıkla teminat aktarımı yapabilirsiniz. Kontrat bazında işlem ekstrası alabilme ve işlemleri inceleme olanağımız mevcuttur. Örneğin portföyünüzde beş dayanak varlık vardır. Ama siz sadece bir tanesi üzerinden ekstra alıp inceleme yapabiliyorsunuz. Direkt viop hesabından banka hesabınızdan para aktarabilirsiniz. Bu sayede cari hesabınızdan viop hesabına para aktararak vakit kaybı yaşamamış olursunuz. Sizler için hazırlamış olduğumuz araştırma ekranlarımız da mevcut. Bu ekranlar hisse vadeli araştırma platformu. Vadeli kontlarından viop işlem yapan yatırımcı piyasa fiyatlarını teorik fiyatlarla karşılaştırarak kontratın ucuz mu yoksa pahalı mı işlem gördüğünü görebilmektesiniz.
Pairtrade platformuyla Pairtrade önerilerine ulaşabilirsiniz. Vadeli hesap makinesi ile kolaylıkla pozisyon hesaplayarak M C ve kar zarar durumunuzu kolayca bulabilirsiniz. Ve aktif sözleşmelere açık pozisyon sayılarını görüntüleyebileceğiniz teknik analiz ekranlarına ulaşabilir, BorsaDirekt ekranlarımızdan yine ücretsiz yararlanabilirsiniz. Üstelik tüm bu avantajlardan yararlanmak için hesap açmak istediğinizde herhangi bir evrak işiyle uğraşmadan online olarak viop sözleşmesini onaylayabiliyorsunuz. Ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilir, temsilcilerimizle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.